Tamam, kaptanlarınızı seçtiniz. İşte burada işler ilginçleşiyor. Biraz da acımasızlaşıyor. Size para teklif edeceğiz ve siz kaptanlar teklifi kabul ederseniz hem siz hem de bütün sıranız hep birlikte eğleneceksiniz. İlk teklifim bu. 1000 dolar.
Sağlam dur 42.
Kabul etmiyorum. 1000 dolar için bunu onlara yapamam ben.
Ben yerimdeyim.
14, lütfen yapma.
Tamam millet. Kabul etmem bunu.
Sıradaki teklifim 5000 dolar olacak.
Sakın yapma.
Eğer biriniz çıkıp bütün sıranızı elerseniz benden 5000 dolar kazanacak.
Hayır 42. Bizi eleme 42.
Bir süre daha buradayım millet.
Sakın yapma. 30.
Umarım eşim bu kararıma saygı duyar.
Bir sonraki teklifimiz tam 10 bin dolar.
Yapma bunu.
10 bin dolar bu insanları üzmeye değmez. Onlar benim için 10 binden daha değerli.
20 bin. Biriniz çıkana kadar devam edeceğiz.
Yeterli değil. Bana yetmez.
Ve teklifimiz 50 bin dolar. Şu ana kadar kaptanlar kararlı gibiydi. Ama 50 bin doları duyduklarında belli oluyordu. Bazılarının kafası diğerlerininkinden biraz daha karışmıştı.
Sakın yapma 42, sakın.
Olamaz.
Pekala millet, hadi biraz eğlenelim. Bir sonraki teklif 80 bin dolardayız. Şimdi 90 bin, daha bitmedi. Yükle hadi. Yeni teklif bu. Küpünden çıkan ilk kaptana tam tamına 100 bin dolar veriyorum. 14, 30, 42, 64 ya da Bay 100. Sizi zengin edebilmem için artık birinizin öne çıkması gerek.